Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size güzel bir model anlatacağım inşallah. Allah izin verirse. Modelimiz sekiz ilmekten oluşuyor. üç numaralı şiş ile çalıştım. Şöyle göstermek istiyorum modelimizi. Evet, ajurlu güzel bir model. Modelimizi her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Anlatımımıza geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Evet, ben üç tane model anlatacağım şu şekilde. Evet, modelimiz dediğim gibi sekiz ilmekten oluşuyor. üç numaralı şiş orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. bir, iki tane ilmek örüyorum. Toplamda bir, iki, üç tane ilmeğimiz var. bir, iki, üç. üç tane düz ilmek ördüm. bir, iki, üç. iki ilmeği birlikte sağa doğru düz olarak örüyorum. Bir tane ilmek kesmiş oldum buradan. Yanında bir tane düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir modelimizi tamamlamış olduk. bir, iki, iki tane ters ilmek örüyorum ve bir, iki, üç, üç tane düz, iki ilmeği birlikte sağ kesiyorum. Bir düz örüyorum. Bu kesme işlemi ortada yapıyoruz. Yine bir dolama yaptım. bir, iki tane ters ilmek ördüm. bir, iki tane, üç tane düz ördüm. bir, iki, üç, iki ilmeği birlikte sola kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. üç tane başta yaptığımız gibi ters ilmek örüyoruz. Arkada ise kenar ilmeğim, iki tane düz ilmeğim var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ters ilmek, iki tane düz ilmek örüyorum arkada. iki düz, iki düzden sonra altı tane ters. Bu artmış olduğum ilmeği arkada ters olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. iki tane düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki tane düz ilmek örüyorum. Bir de kenar ilmeğim var. Tekrar ön sıradayım. Modelimizin ikinci sırasındayız. Yine iki tane ters, bir, iki. Bu defa iki tane düz örüyorum. üç ve dördüncü ilmekler ikisini birlikte sağa doğru düz olarak örüyorum. Bir düz, bir dolama yaptım, bir düz örüyorum. bir, iki tane ters, bir, iki düz, üç ve dördüncü ilmekleri sağ ikisini birlikte düz olarak ördüm. Tekrar bir düz ilmek, bir dolama yapıyorum, bir düz, bir, iki tane ters ilmek ördüm. bir, iki, iki ilmeği düz ördüm. Bir önceki sıra üç örmüştüm, bu sıra iki. iki ilmeği birlikte sağ kestim. Bir düz, bir doladım, bir düz, bir, iki, üç tane ters ilmek örüyorum. Arkada ilmeklerimi terslerim ters, düzlerim düz olarak örüp geleceğim. Tekrar ön sıradayım ve kenar ilmeğim bir, iki tane ters ilmek, bir düz örüyorum. iki ve üçüncü ilmeklerimizi sağ kesiyorum. Tekrar bir düz, bir doluyorum, iki tane düz örüyorum. iki tane ters, bir tane düz örüyorum. iki ve üçüncü ilmekleri sağ kesiyorum. Bir düz, bir dola, bir, iki düz, iki tane ters ördüm, bir düz, iki ilmeği sağ kesiyorum. Bir düz ördüm, bir doladım, iki tane düz, iki ters ve bir kenar ilmeğimiz var. Arkadaki ilmeklerimizi yine aynı şekilde gördüğümüz gibi iki düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı ters, iki düz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki düz, kenar ilmeğim ve dönüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. iki tane ters ilmeğimiz var. iki ters ilmekten sonra burada bu ilk ilmeğiyle ikinci ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum. Burada ilmeğimiz kalmadı. bir, iki, doladım. üç, dört, beş, altı. Evet, ikisini birlikte kestik. Bir düz ördük, bir doladık. Burada kestiğimizi burada arttırdık. İki tane ters ilmeğimiz var. İki ilmeği birlikte sağ kesiyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. bir, iki, üç. üç tane düz ördüm. iki tane tersimiz var. Tekrar iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bu sıra modelimizin son sırası, model tamamlanmış oluyor. Bir sonraki sıra bir üst sıraya geçeceğiz. Arkadan yine aynı şekilde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Çok basit, çok kolay. Örgüye yeni başlayanlar bile rahatlıkla örebilirler. Evet, bu sırayla modelimizi tamamlamış olduk. Bir sıra daha göstereceğim. altı tane ters, iki tane düz ve kenar ilmeğimiz. Şimdi ise bir üst modeli kuracağız. Tabanda yaptığımız gibi kenar ilmeğimiz bir, iki tane ters ilmeğimiz var. bir, iki, üç. üç tane düz ilmek ördüm. dört ve beşinci ilmeği ikisini birlikte sağ kesiyorum. Bir tane düz örüyorum, bir doluyorum, iki tane ters.
bir, iki, üç. üç tane düz ördüm. dört ve beşi birlikte sağ kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir doladım. bir, iki tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beşi ikisini birlikte sağ kesiyorum. Bir düz örüyorum. Bir doladım. bir, iki tane ters ve kenar ilmeğimiz. Evet, modelimiz bu kadar kolay, gösterişli bir model. Hemen şuradan göstermek istiyorum. Bakın, görünüş bu şekilde. Arkası bu şekilde, önü çok zarif, güzel bir model. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırla kalın. Hoşça kalın.